Renksiz bir dizeyle başlıyoruz hikayeye. Yağmur yağıyor. Vakit gece yarısı. Yıldızlar akıyor yeryüzüne. İçimize sinmiyor insanbakışları. Bakamıyoruz çıplak gözle güneşe. Güneş demişken hızlı geçiyor günler. Artık sığınamıyoruz zamana. İçimize akıttığımız her damla yaş bırakıyor gönlümüzde bir derin sızı. Sızı hep var. Sızı kaybolmayacak bir örtü gibi üzerimizde. Damarlarımızda dolaşan beton tozu bulaşmış kara ruhlu binalar, üzerimize bürünmüş gökdelen adlı yaftalar. İçimize bir mezarlık kurduk artık. Ölü ruhlar, ölü bedenler barındıran bir mezarlık. Duyguları barındıran, açgözleri barındıran, yalancı baharları barındıran. Rüzgarın uğultusu dolmuyor içimize. Gök her gürlediğinde güneş açıyor başka bir yerde. Hasat mevsimi yaklaşmış. Bir nakkaş göğü nakşediyor gönlüme. Hasat mevsimi içimden bir duman yükseliyor geriye. Geriye doğru yol alıyoruz. Evet, geriye doğru yürüyoruz yolları. Sokakları kapatıp ilerliyoruz. Karanfilleri büyütüyoruz ağaç boyu. Dünya daha güzel bir yer oluyor büyüdükçe boyu çiçeklerin. Dünya ne kadar güzel olacaksa olsun, içi durulmuyor insanın. Zorba duyguların kasveti eksilmiyor. Velhasıl dünya demet demet güzelleşiyor da insanın içindeki yangın hiç durmuyor. Çünkü değişmiyor insan her ne olursa.